İnşallah.
Basmadı.
Evet.
Hepinize merhaba Aleykümselam.
Selamünaleyküm bu arada. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Evet, bir gün bugün bak konuşamadım gene amına koyayım bak. Güzel bir face to face.
Benim bugün ama son günün.
Enes ağzına sıçayım seni. Ne benki oldu, ne olacak? Attın amına koyayım aşağı. Ne oldu diyor bir de ya. Hiçbir şey olmamış gibi ne oldu diyor.
Abi yavaş. Bismillah.
Bu araba niye yavaş lan bu kadar?
Özel bir tuşa basıyorum.
Ya am. Sonuncu.
Müfettiş. Pembe müfettiş.
Oyun başlamış, niye söylemiyorsunuz lan?
Pembe rengimiz.
Abi birinci gittim, sonuncu
Ya kim o arkamdan bana vuran?
Aleykümselam Çolak, hoş geldin.
geldim ya.
Aşağı düşünce nasıl hızlı başlıyoruz lan?
Aleykümselam Çolak. F'e basılı tut kanka.
F'ye basılı tut abi.
F'ye basılı tutacaksın.
Bak yine geldik ambulansa, la havle ve la kuvvete.
Ya
Siktir git aşağı.
Abi tam renginde map açmışsın ha.
Yunus abi miydi?
Ya ipnelik yapma. İpnelik yapma.
O Yunus abi miydi gelen?
Evet.
Ah be. Göremedim ki.
Yüreği aşağıya.
Bak abi ben yapmadım, adam ol.
Abi.
Amına <laughs> Onur. Sıçtı ağzına.
Mesela.
<laughs> Ananı.
Aa!
Çolak bu face to face'ten sonra alalım seni.
Abi küçüklere yer verin ya.
El mister. Kanka
Ay.
Hayır.
team team. <laughs> Ananı.
Ağzına sıç.
<laughs> Abi.
İpne ya.
Oy.
Adam yine rampayı aldı ya.
Kim o? Rampa olan.
Yunus abi. Yunus abi yazık kafana.
Yazık kafana göstereceğim ben sana.
Bak bir Elo Dog oynuyor ama Valvior çok kasıyor ha.
Onur'a işte.
Kim?
Ben Elo'da göstereceğim size Elo'da.
Abi hasta taşıyorum.
Adam birinci ya.
Ya çık. Ya çarpma çarpma. Ya
Tamam.
Öyle hasta taşıyorum, lütfen yol verin.
dur.
Çekilin.
Ya ebenizin
Aa.
ya sıçacağım çarkınıza.
Düştü düştü.
Abi sonuncuyum amına koyayım.
Ah. Ah be abi.
Kaç yazıyor abi sende?
6 yazıyor yaprağım.
Arkadaşlar.
Ben 5'im. Ah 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 çatla.
Yunus abi DNF yapmıyoruz mu?
Onur. Ağzına sıçacağım senin.
Lan. Abi sonda düşüyorum.
Yayıncı odaklı.
Abi sonda düşüyorum.
Kalk kanka kalk.
Hayır. Hayır. Hadi düşme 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 düşme.
O arkadakine bir tane dokunun lan.
Abi düz yolda düştüm lan.
Dön de vur lan, dön de vur lan.
Düz yolda mı düştün?
Yunus
Düz yolda.
Ben <clears throat>
abiye vurun lan.
Mehmet birinci abi.
İpnelere bak, bana oynuyor direkt ya.
Abi ben
Abiler hasta taşıyorum, lütfen yol verin.
Yunus abin siksin senin.
Hasta taşıyorum, <laughs> yol verin.
Abi. Abi düştüm abi.
Abi hasta taşıyorum, yol verin.
Kim o motorla giden düştü herhalde.
Ben düştüm ona ya.
Ha geliyorum.
O kim lan? O birinciliği oynuyor bak çok.
Abi bir saniye. Abi.
Var ya sana bir şey diyeyim mi?
Enes. <laughs>
Dur dur.
Artık yani
Evet ya.
Ananı avradını. Ha
abi bir değiştirmem
Yapma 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 yapma.
şimdi.
Ben rampayı değiştirdim.
Lan yapma.
Şimdi sıçtınız.
<laughs>
Oy düz düştüm. Düz düştüm. Düştüm. As.
Yunus abi halletsen onu.
Teşekkürler Türkiye.
Yunus abi gelme Yunus abi.
Bu araba niye böyle kaldı?
Ben şimdi sıçtım ağzınızı. Ben bu oyunu oynamam ki.
Abi ikinciyim, siktim belamı.
Ya abi yanlışlıkla değiştirdim arabayı ya.
Abi bu araba böyle kaldı. Dokunmayın, çok fenayım. Ya Yunus abi.
Abi ölüyorum.
Arkadaşlar hepinize ölüm getiriyorum. Yoldan geçmek yasak.
Oy. Ama
Yunus
Yunus çok
ayıptır ya.
abi ne yapıyorsun?
pis oynuyor.
Yunus abi Allah razı olsun.
Yunus abi.
Yavşaklar sizi.
Abi arabanın şekle bak Allah için.
Kamyonu aldık.
Lan.
<laughs>
Yanıyor.
Mehmet bu ne Mehmet?
Hepsiyle düştüm.
Oha.
Enes düştün mü lan?
Abi bu yol bitmez. Neyse.
Mehmet!
Yapmayın oğlum, durun, yol bitmiyor zaten bu arabayla.
Enes düştün mü?
Onur abi.
Düşmedi herhalde ibne.
Geri geri geri.
Onur abi Allah razı olsun.
Hayır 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 hayır.
Kardeşim destek veriyorum lan, gitsene.
Enes.
Adam hız veriyor, yine hızlanamıyorum ama.
Abi biriniz yardım etsin.
Hızlan hızlan.
Dayı bir rampaya bakarım valla.
Mehmet bir oradan tutsana, bir ittir beni
Abi
Oğlum çok sağ sol
içeriye.
sakın düşme.
yapma, ölürüz ha.
Bak beni koruma olarak kullanıyor adam ya.
Oğlum <laughs> ben kendi kendime düştüm ya.
Ya ayıp ettin.
Sessiz ol, sessiz ol. Bir kapatsana.
Tamam mı? Eyüp. Ayıp et.
Ne?
Eyüp sen miydin Mehmet miydi o?
Abi vallahi ben düşürmedim.
Mehmet senin neyse.
Ben şu an sarı limuzinim abi, sarı limuzin.
Abi vallahi abim aldı elimden.
Sen yılın gavatı ilan ediyorum seni.
Of.
Lan oğlum ayıp lan.
Ha, salak kendi de düştü.
Yaptığın var ya.
Salak kendi de düştü.
Bir şey söyleyeyim mi?
Kendi de düştü salak.
Yaptığın var ya.
Ya. Ya.
Bak Onur abi, Onur abi.
Yaptığın var ya adamlık değil ha.
Onur abi Allah belamı versin. Abim bak baştan beri o kamyonu abim sürüyordu.
Sus lan yalancı. Konuşma lan.
Abi tamam özür dilerim, bir daha olmaz.
Başlatma lan ha.
Bütün hevesim kırıldı 5.
Kim karşıdan gelen kamyon kim? Kanka soldan git. Kanka soldan git bak. Soldan git. Soldan git.
Motor ne lanet bir şey lan.
Adamsın sen. Kanka çok kötü motor.
Lan korkudan düşüyordum.
Aa!
Abi bana
Ama geçtim.
Üstümü ezdiler.
dokunmayın.
Motoru geçtim ama.
Abi bu ne lan, dönmüyor.
Abi bu kim üstümü eziyor?
<laughs> Onur siktir git.
Yunus abi hız alayım senden hız.
Ama ayıp ya.
Oğlum bu gitmiyor lan.
Gel gel Onur gel.
Tamam 2 dakika.
Evet gitme.
Lan oğlum niye herkes kamyon aldı amına koyayım? Lan.
Birinciyim amına koyayım durun.
<laughs> Onur salağa da düştü.
Lan ananı.
Elmin ister de motorla gitmeye çalışıyor amına.
Enes.
Evet canım.
<laughs> Gel Enes gel.
Murat bir sonrakine.
Bilmedim.
Abi rampa olsaydım, şu anda rampa olsaydım var ya.
Bilmedim. Gelen kamyon kim, bir yardım etsin.
O kim lan?
<laughs>
Aa.
Ezdim lan.
Bak bana dokunma, bana dokunma, bana dokunma, bana
Enes kaldı orada.
Oğlum çok arada kalıyor bu da ya.
Kanka evet. F atacaksın artık.
Yunus abi.
Ha.
Yunus abi tam şu anda aynı şartlardayız. Ne oldu?
O kim lan, altımda kaldı.
Ne oldu Yunus abi?
Oğlum salak, gideceksin ön tarafta geçeceksin sanki. Ön tarafta geçebileceksin.
Evet. <laughs>
<laughs> Ön tarafta geçebileceksiniz sanki.
Altından geçerim dedim belki. Abi 5 7'ydik 6.
Neye bak
olduk ya.
Abi yeter yeter.
Ya abi siktir git çocuk.
Birinciydim. Birinciydim, kaça düştüm?
Niye bana oynuyorsunuz?
Birinciydim, dördüncü oldum.
Niye bana oynuyorsunuz?
Kamyonu bırakın abi artık.
Güzel.
Ya ipne misin oğlum?
Hayır hayır hayır. Hayır.
Yapma!
Allah çarpsın
Amına koydu.
Ananı
ipne ya. İpne ya. İpne ipne.
Aradan koşan.
Vallahi ipne.
sıçtım ama.
Düz yolunda git amına koyayım işte.
Onur abi saygılar.
He pezevenk gelme lan arkamdan.
O araba ne lan?
Abi bak Allah belamı versin, abim aldı elimden klavyeyi.
İşte ben artık affetmiyorum.
Çolak.
Ay.
Çolak sen yeni geldin değil mi kanka?
Hepinizin ayarlarıyla oynayacağım.
YouTube'dan benim kanala baksana, yayında mıyım ya? Kontrol edemiyorum da.
Karşıdan gelen kamyonlardan kanka soldan git, soldan git, soldan.
<laughs> Var zalimin.
Ya amına koyayım.
Hayır Yunus abi düşmedi. Yunus abi düşmedi. Nasıl düşmedi orada?
Neyi düşmedi?
Grox'un kanka.
Sen ping,
Büyük harf oldu.
Ben de.
senin pingin mi var? Abi bırakın şu kamyonu artık.
Ben de.
Abi bırakın şu kamyonu bak söveceğim.
Yeni araba. Gel gençler gel.
Kanka soldan, soldan, soldan.
Aa, siktir.
2 dakika bekle, videodayız.
Gençler gel.
Soldan.
<laughs> Ya ana.
Gençler arkadaş.
Altıncı oldum lan, birinciydim amına.
Enes hangi arabadasın?
Sen galiba.
Hayır hayır.
Ya oğlum. Aa.
Oğlum ne oluyor ya? Kamera niye böyle oldu?
Benim arabanın yarısı yok yalnız.
Abi yeter.
Salak düştü kendi.
Ben Mehmet'i avlamaya gidiyorum.
Ben birinciydim, altıncı oldum ama.
Kimdi o gelen? Çarptığım benim.
Bendim ben.
Sen mi? Kanka istemeden oldu lan. Lan buna vuramadım.
Ya sen.
Eyüp.
Seni bu pişlerden sandım.
Vuramazsın.
Kanka yayında değilsin sen.
Saygılar.
Hayır.
Saygılar.
Hayır.
Kaldın mı lan orada?
Geç kanka. Oğlum üstüme niye geliyorsun?
Abi çembere takıldım.
Çık işte.
Ya.
Eyüp'ü atlattım.
Oğlum
<laughs>
Ne?
araba kağıt oldu amına.
Geç kanka.
Pardon. Pardon
Araba
Ay bana bir yol
mu?
yamuldu.
ver, bana bir yol ver, bana bir yol ver, bana bir yol ver.
O ne lan, önüne ne oldu onun?
<laughs>
Tamam. Yusuf sesi o. Tamam bekle, sesi o.
Oo.
Mikrofon sesi gitmiş.
Onur siktir git Onur.
Abi yapmayın yeter ya, yeter yeter. <laughs>
<laughs>
Adios, karios, marios hadi.
Ya anana kim o? Kim o? Hangi yavşak o?
Hepsinden de.
Sonda düştüm ya. Böyle bir şey yok. Sonda düştüm.
Ya şu tankı bana tankı
İyi mi ne kodum?
Kanka ve meydan okuyorum. Oğlum sen bana yanaşma lan.
Ne?
Onur abi vallahi özür dilerim,
Yusuf ben yemeyeceğim zaten biliyorsun.
Lan tamam dur dur anlaşabiliriz.
barışalım ya.
Ya Onur sıç.
Ay bir sal beni, bir sal beni, bir sal beni, bir sal.
Onur ipnesi benim sayemde yolda kaldı ya. Ben düştüm o kaldı.
Enes abi sal beni artık yeter. Enes abi sen sikmiyorsun, tecavüz ediyorsun yeter.
<laughs>
Oğlum arabam kanat gibi oldu ya.
Ya Onur siktir git artık ya.
Allah'tan
Çık hayatımdan desene.
Arabanın devamı yok ki.
Bir siktir git çık harbiden hayatımdan ya.
garip kelo.
Arabaya bak, arabaya bak, arabaya bak.
Oğlum ya kafanı sikeyim ya.
Dördüncü.
Ben de düştüm.
Bitirdim.
Ya iyi bok yedin oğlum.
Amına kodumun arabasını bitirdim. Vallahi kodumun arabası.
Anasını sikerim gelin lan. Ananı.
Enes eyvallah kanka.
Bu arada siz bittiniz biliyor musunuz?
Biri sanki tankı koymuştur, kim o?
Adnan son ses. Kanka arkandayım, beni götür be.
Hadi ben mi geçeyim?
La o Allah belanı versin ya.
Şöyle
Allah sen. Oo amına.
<laughs>
Amınız. Oo amına koyayım.
eyvallah.
Öldüm. Teşekkürler Türkiye. Ay o piç.
Oğlum
Hayır hayır o kim? O kim?
Arkandaki mi?
Bak.
Geliyorum.
Valviyor. Dokunma.
Geliyorum.
Dokunma.
Geliyorum.
Dokunma amına. Amına.
<laughs>
Geri.
Alıyor.
Ben bu arabayı salmıyorum.
Ben şu Eyüp'e atayım, çok durdu burada ya. Atamadım, kendim düştüm ananı
Baba bir de adam arkamda doğuyor ya. Adamsın lan.
Mehmet.
Enes abi adamsın sen ya. O piçi
<laughs>
Mehmet.
getirttirmedi ya. Adamsın abi.
Mehmet ağzına sıçacağım senin.
Efendim. Efendim.
Soldan git.
Neden öyle diyorsun abi?
Soldan git. Soldan git soldan. Enes kankam adam.
Tamam.
Senin de ağzına sıçayım Enes.
Evet canım.
Yanımdan sadece
Yavşak lan.
Ayıp oluyor bak.
Ya amınıza koyayım sizin ya.
sağımdan sadece dostlarım geçebilir. Gelen kim bakayım?
Senin sağını solunu sikeyim amına koyayım.
Onuran! Sen uza.
Oğlum sağın solunu sikeyim senin harbi ya. Salsana beni piç.
Enes abi yallah.
Ya
Yunus abi sen geç, sen geç. Yunus abi sen geç. Valvior geçme.
Mehmet. Mehmet benim beni.
Dur kardeşim geçme.
Bir saniye geçme.
amına koyayım sonuncuyum ya.
Bak ya nasıl kırıyor direksiyonu ya. Nasıl kırıyor direksiyonu.
Ben sana bir kıracağım bekle. Ben sana kıracağım.
Sen ağlıyor musun abi?
Ağlatacağım ben sizi. İpneler.
<laughs> Adam sinirlendi amına.
Ve hala kanka dedik, bağrımıza bastık. Enes Yavşağı zaten bize oynuyor.
Bak terbiyesizlik ediyorum.
Siktir git, terbiyesizlik ediyormuş.
<laughs>
Aa, yapma yapma, sondayım.
Lan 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 ben ne yaptım amına koyayım? Beni salın, beni salın gideyim.
Yapmayın, sondayım. Sondayım, yapmayın. Kaldım.
Oğlum Enes o arabaya ne olmuş lan? <laughs>
He, öne gitti onun.
Bu kim lan?
Abi kaldım, bana biri vursun.
AFK.
Bana biri vursun, soldayım, kaldım. Sonda kaldım, bana biri vursun.
Lan lan.
Vurma vurma, bırak kalsın, F atsın.
Enes abi, Enes abi vur bana. Enes abi bebeğim dediğim anda vur bana.
F atsın F.
Enes abi tamam, sal beni yeter.
Ananı tank 360 atıyor.
Arkadaşlar hastam var, hastam var. Onur sikerim dalağını.
Hastam var.
<laughs>
Hastam var.
Ya amına koduma bak ya.
Gel lan aşağıya. Hayır, hayır, atlan, atlan.
Amına koydum.
Bu tankta niye geri tuşu yok? Geriye bakamıyorum. Hayır, dikizi yok bunun.
Hadi, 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 araba çık, çık.
Abi bak kötü olur.
Şu öndeki tanka at aşağı gitsin.
<laughs>
Ya al, al işte.
Ya Onur senin ebenin amına koyayım ben.
Al işte.
Ya abi ya, Mehmet, Allah seni kahretsin.
Amına koyayım.
<laughs> Allah seni alsın.
Son ucunda abi. Çek, çek,
Çolak yayın açık mı benim?
Çık çık. Ya çık çocuk amına.
Bana biri vursun, kaldım burada.
Ucunda sıkıştı.
Siktir git geber amına koyayım.
Kal orada.
Yayın kapalı mı?
Ya bu tank kim? Bu tank kim abi?
Ay amına koyayım.
O tank.
Ya hastam var.
Bana biri vursun. Bana biri vursun ya.
Siktir git yavşak.
Abi F bas. Tamam, F basarsan yerini düşürür Yunus abi.
Enes bilerek olmadı kanka.
Mehmet inşallah doğamazsın lan 2 dakikada. Yes, <laughs> kurtuldum.
Ya hayır oğlum ya, bir dur amına koyayım ya.
<laughs>
Ya var ya anasını.
Siktir git aşağı. Pezevenk seni.
Dur kanka bekle, olmadı açacağım az sonra.
Oğlum adamın fark var lan.
Ay.
Abi Mehmet salmaz ki bu arabayı şimdi. Oğuz'un yaptığı gibi.
Abicim beni bir sal. Ya amına koyayım gel uçur ya, sikerim ya.
<laughs>
Gel amına. Ya.
Ananı sikeyim.
Abi ambulans beni bir sal, beni bir sal.
Fren alamadım.
Ya kardeş ilk gün oynadığımızda bir şey yaptık. Ananı evet.
Ya siktir git Mehmet.
Mehmet ben ne yaptım abi?
Oğlum rampayı bir sal lan. Her videoda da her oyunda da boku çıkmıyor mu be?
Bu arada sıra
Bir iki tur yapın da o kadar da.
Abi 3 tane turbo gidiyorum.
Kanka o rampa kim?
Mehmet.
Beni salsın Allah rızası için bak. Beni salla, beni salla. Ya senin ben götünü sik.
<laughs> Adnan son ses abi.
Radyo niye çalıyor bunda ya?
Aha tanklara bak tanklara gel lan. Sen de gel.
Ya Mehmet.
Ne oluyor?
Ya Mehmet Allah seni alsın.
Taklat. Aha bir şey geliyor. Onurhan Bey geliyor. <laughs>
Aa, düşüre.
Ha bir sikim olmadı. Sik.
Gençler ben oyundan atılmışım ya.
Evet düşmüşsün AFK kaldığın için.
Tamam neyse rampayı salıyorum.
Ah be.
Acıdım rampayı salıyorum.
Ay bu araba abi.
Rampayı sal, gelirken beni de sal.
Abi.
Bak ben kimseyi ellemiyorum bak.
Tamam al.
Harbi harbi
Ya <laughs> piç.
Onur soldan geç, soldan soldan.
Sol. Benim solum var abi.
Oğlum bu araba çok kötü.
Ya kim beni geçti lan?
Bu araba çok kötü.
Ya düştüm anne.
Düşmedin lan, iyisin ha.
Düşmedim tamam, bir şey yok bir şey yok. Kim beni
Lan ne şans.
Enes.
geçti? Biri beni geçmiş.
Enes sal, siktir git Enes.
Müfettiş.
Yavşak. Ben şimdi siktim sizi.
Beni geçen kim lan?
Müfettiş.
Enes arkana bakmak ister misin be?
Evet.
Arkana bak arkana.
Gel gel.
Pazar ke.
Küçücük araba ya. Pazara gönderiyor. Al işte atlan son ses geliyor.
Ananı
<laughs>
Ben katıldım geri.
Oy. Havada dönmüş lan.
ya Mehmet.
Havada
Oğlum değişti lan.
Yunus abi ben geri katıldım.
Değişti lan.
Mehmet.
Efendim abi.
Harbi geçti amına koyayım.
Götünü sikeyim.
Sağ ol müfettiş. Sayende geçtim bölümü. Abi adam bana bir koydu, ben bölümü geçtim. Daha ne olsun.
Ya baba tam sonuncu arabadayım diye seviniyordum. Üçüncü oldum. Ananı lan ezildim amına. Lan öldüm öldüm. Ya kardeş ya sikerim, face to face açmayın ya. Vallahi oynamayacağım ben ya.
<laughs>
Ha izliyorum şu an sizi.
Oğlum ne oluyor?
Hey. Ne oldu?
Yunus abi.
Ha.
Face to face.
Sizi izliyordum şimdi ben şey yapamaz mıyım şimdi?
Bitirdim, birinciyim.
Bekle bir sonraki oyunda.
Katılamaz mıyım geri?
Çolak da geliyor.
La abi ya Allah Allah. Bir salın amına koyayım.
Bıraktım hadi, bıraktım bıraktım.
Bekle ben seni izliyorum zaten.
Kolaydı. Mehmet'e bak, Mehmet'e bak. Hala rampayla geziyor.
Mehmet bana ibnelik yapmasa ben birinciydim zaten de.
Hacı.
Bak Mehmet'e bak, Mehmet'e bak.
Bitirdim. Bir gram da zorlanmadım.
Sal amına koyayım sal.
Bak birinciydim.
Sikeceğim ya.
Birinciydim. Piçlik yapayım diye kaldım, ikinci oldum.
Mehmet'e bak, var sadece vuruyor ha. <laughs>
<laughs>
Ulan Mehmet.
Enes abi az sonra söyleyecek bana.
<laughs> Enes şimdi yanında çocuklar var, sövemiyor.
Ya oğlum bir kal bitireyim amına kodum.
Yok lan eğlenceli sıkıntı yok.
Kanka rahat davran. Küf.
Bekle Mehmet'i izleyeceğim.
Amına kalktım.
<laughs>
Ya bak sinirim bozuldu.
Mehmet bas, Mehmet bas, Mehmet bas gidiyor. Mehmet bas gidiyor.
Bas bas go kart kimse bassın. Arkadan geliyor amına koyayım.
Mehmet bas, Mehmet.
Önden de geliyorlar.
<laughs>
Amına koydum.
Ya Mehmet. <laughs> Bak bak kardeş. Bak roket oyununa gireriz.
Abi ben geleyim.
Tamam mı?
Abi bak. Abi bak ben geleyim.
Lan dur dur götüne bazuka sokarım bak.
Rampayı bırakana kadar karşıma kimse gelmesin o zaman.
Lan böyle mantık mı var amına?
Tamam hadi acıdım.
Abi kendi kendine uçuyor da.
Hayır Enes'e bak. Enes de ayrı gidiyor. Aradan kaçmaya çalışıyor.
Vallahi
Bana biri götüme vursun ya, ben düştüm.
Aa, Enes de rampayı aldı.
Ne oldu ne oldu?
Enes kaça arabam mı?
Bitti. DNF başlar.
Tamam alacağım.
DNF başladı.
Ben bir şu yayına bakayım hele ya. Yayın niye açılmadı amına? Yayını açayım da.
<laughs> Enes.
<laughs>
<laughs> Enes abi yine şeyle geçemiyor. Mehmet ilerlemeyi bilmiyor mu? <laughs>
Çolak burada mı? Burada.
Şimdi biri gelsin karşıma abi, düşürecek adam kalmadı.
geliyor.
DNF.
Ha.
Bitti oyun. Araya...
Şimdi DNF'de ben bir Yunus abi.
Hı.
Ben bir su içeyim geleyim. Bir 10 dakika mola verme şansımız var mı?
Tamam. Siktir.
14 aldım
10 dakika namına koyayım. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.
Allah be.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Yunus abi -1000 yemişsin.
Evet, -1000 yedim. Aslında yemezdim de. İşte bakmasan.
Geldi adam. O bak 14 bin lira param olmuş, çok iyi.
Beni niye saymadı bu ya?
Hadi çık artık şuradan.
Kaldık böyle.
Ben birinci olabilirdim. Ben aman koyayım saldım var ya.
Ben birinciydim normalde de bir baktım 6.
Son geliyor.
olmuş.
Ulan <laughs> ulan Eyüp, ulan Eyüp.
Ya bu face to face'e benim birinci olma gibi bir şeyim yok ya.
Oğlum ben...
Ben full toxic oynuyorum.
Belli.
Belli oluyor amına.
<laughs>
Adamlar dün ya sadece rampayla beklediler Oğuz'la ya.
Şerefsizler. Bu niye çıkmadı hala?
Ya zaten kamyoneti yolun ortasına çektim gittim. <laughs>
Niye çıkmadı lan bu hala?
Beni saymadı galiba. Bak 1, 2, 3, 4, 5 ama beni saymadı nedense.
Eyüp daha oyunda çünkü izleme şeyi var.
Tamam.
Yunus.
Eyüp oyunu kapatıp baştan bir.
Ne oldu lan?
Ha, tamam gerek yok, gerek yok. Gerek yok. 5 saniye sonra düşecek zaten.
Ha, tamam. 2, 1, at.
Ya tam fotoğraf alıyordum.
Parkur açacağım.
Parkur şey yapma, ha, parkur açma. Yok mu hem saklan?
Yo yo, parkur açma ya, parkur açma.